Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğulcan Parlak ve bugün Clothing Store Simulator'de kaldığımız yerden devam ediyoruz ve finali bu bölümde veriyoruz. Evet, en son hatırladığınız üzere bu kısmını açmıştık mağazanın ve ayakkabı lisanslarını almıştık. Oyunda kırk altı level olmuştuk. Bu bölümde finali vereceğiz. Yani, e, geriye kalan kıyafet lisanslarını teker teker açacağız. Elemanlarımız maşallah çalışıyorlar. Yani kısacası bu bölümde şu markaları elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş kalan altı markayı açacağız ve, e, bunlar için gerekli olan altı artık altı tane mi olur? Mağaza alanı açacağız. Tamamını açama, açamayacağız. Bu bölümde, yani final bölümünde, e, sonu göremeyiz. Yani son alanı açtığımızı göremeyiz ama bütün markaları açmış bir şekilde mağaza dolu, para bayağı yüksek bir şekilde, e, yetmiş beş levelde bu oyunu bırakacağız. Çünkü artık oyun maksimum vaat ettiği şeyleri yaptık. Oyunda kıyafetleri tasarladık, çalışanları aldık, çalışanların nasıl çalıştığını gördük, kıyafetlerini tasarladık, onların çalışan kıyafetlerini, mağaza torbamızı, mağaza poşetimizi tasarladık, müşteriler onu kullanıyor. Bizim tasarladığımız, sattığımız özel tasarımları satın alıp bir de üstlerinde giyiyorlar. Böyle özellikleri gördük. Depo mantığını, depoyu hiç genişletmedik bu arada, hiç ihtiyaç duymadık. Ha belki de, e, şu depo rafları arttırılıp işte mesela her bir kutudan ikişer üçer çalışılarak daha fazla hiç boş kalmıyor. Geç boş kalmıyor ama hiç hiç boş kalmayacak şekilde de yapılabilirdi. Bir de işte mağazada ufak bir duvar boyası ve zemin desenini değiştirebiliyoruz. Bu kadar bir özellikler var oyunda. Bir de şurada reklam panoları var. Bunlarla müş-, müşteri sayısını arttırabiliyoruz. Başka da bir şey yoktu oyunda gösterebileceğimiz. Şimdi ben oyunda levelleri atladığımız kısımları sadece kayda başlatacağım. Mesela kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. elli olunca marka açılıyorsa, e, alanla beraber yeni standlarıyla yeni markaları dizeceğiz. Ye-, yetmiş beş olunca oyunu bırakacağız, finali vereceğiz. Büyük bir gelişme gelmediği sürece de bu seriden bir bonus bölüm gelmeyecek. Ve ben şimdi yüksek müsaadenizle günleri başlatıyorum. Hızlı hızlı. Level atladığım yerlerde kaydı başlatacağım. Evet, level kırk sekiz olduk. Şuradaki duran standımızı şuraya alıyorum. Şuraya bir kasa daha alacağım. Bir çalışan daha alacağım. Çünkü belli ki yetişemiyorlar. Kasiyerler, millet homurdanarak çıkıyor. Şuraya bir kasa daha atacağız. Bir çalışan daha alacağız. Kasamız. Bunu bir satın alalım. Şöyle yerleştiriyorum. Galiba hizalı bir şekilde oldu gibi. Ya sağda mı? Şöyle bir düzelteyim ben bir bunu. Tamam, bu şekilde dursun. Ama bu sefer de arası mı açık oldu? Herhalde bu sefer olmuştur. Maksimum bu kadar oluyor. Şuradan geçebiliyorlar rahatlıkla. Buna da ulaşabiliyorlar da şuna ulaşamayabilirler. Şu geçici bir süreliğine burada dursun. Hatta şu tarafa da alabiliriz gene geçici olarak. Şurada da durabilir. Burada bir yerde dursun şimdilik geçici olarak. Onu değiştireceğiz zaten alan genişledikçe. Şuraya bir kasiyer alalım, koyalım işe. Evet, level otuzda gelen üçüncü Kasiyerimizi de aldık işe. Şimdi onu bir kontrol edelim bakalım. O da bir hanımefendi. Öyle geldi. Üçledik kasayı. Umarım daha hızlı bir şekilde işlerimiz görülür. Malum elli level olduk, bir başarım da geldi. ellinci seviyeye ulaştınız diye. Şimdi ellinci level özel markamıza anlaşmayı yapıyoruz. Erkek şapka, pijama, tişört, pijamalar, kadın pijamaları, kadın tişört. Şimdi bu ürünleri bir stoktan bir bakalım. Ha, bu şapkaymış. Fiyatını onayla, onayla, onayla. Evet, beş yeni ürün. Şimdi bunlar için ben bir tane şapka standı, şu yeni tip askılı standlardan, e, şu tişörtler için de gene düz standlardan alacağım. Şimdi göreceksiniz zaten alacağım standları. Tişörtler için bu dört tane bundan veriyorum. iki iki olacak şekilde. Şapka için bir tane bundan. Pijamalar için iki iki dört tane de bundan veriyorum. Bir de mağazamızı on birinci alanımızı kırk bin dolara açıyoruz. Şimdi şu yeni alanımızı boyuyoruz. Yeni alanımızı boyadık. Şu duvarlarını da boyayalım. Duvarlar da tamamdır. Şimdi bu yeni aldığımız standları yerleştirelim. Düzen verelim buraya yeniden. Evet, yeni ürünlerin yerleri bura olacak. Pijamalar buraya gelecek. iki iki şeklinde. iki yeni tişört de kadın erkek arka arkaya olacak şekilde olacak. Çünkü burada kadın erkek karışık şu kısımda. O yüzden tişörtü de artık buraya kadın erkek karışık bir şekilde olacak. Ön yüz erkek, arka yüzü kadın olabilir. Burada da aynı şekilde soldaki kadın, sağdaki erkek olabilir. Yani burada artık bu kısma devam etmemiz pek mümkün değil. Bunları buraya falan taşımamız lazım. Daha uzun iş. O yüzden artık o şekilde oraya devam edeceğiz. Yeni kıyafetleri almaya geçiyorum. Önce kutularını bir alalım. beş yeni ürün için beş tane kutu. Önce bunu bir satın alalım. Sonra ürünleri alalım. Şundan altı kutu. Hepsine altışar kutu sipariş vereceğim. Evet, yeni ürünlerin kolileri ve ürünleri yerleştirdik ama biraz bizim adamlar karışık yerleştiriyor. E şimdi ben iki yeni raf daha alacağım. Depo rafı yetersiz geliyor çünkü ve yeniden düzenleyeceğim bu depoyu. Evet, iki yeni depo rafıyla ürünleri yeniden düzenledim. En üstte şapka ve takım olanlar üstte olacak şekilde, bir altında tişörtler olacak şekilde, bir altında pantolon etek tarzı olacak şekilde, en altta da ayakkabılar olacak şekilde ayarladım. Şu iki raf erkek ürünleri, şu üç raf kadın ürünleri. Kadın ürünleri daha fazlaymış bu arada. Sadece burası erkek ürünleri. Elimizdeki olan ürünlerin hepsi burada, özel tasarımlar dahil. Şimdi hepsinden birer ikişer numune alıp oraya yerleştiriyorum. Bizim reyon görevlilerimiz oraları tamamlar.
Evet, reyon görevlilerimiz işe yetişemediği için ellinci levelde açılan bir tane daha reyon görevlisini işe alıyoruz. Evet, elli altı level olduk. Şimdi elli altıyı niye bekledim? Normalde elli beşte geliyordu marka ama şeyi yapacağız. E, mağaza genişletmesi de yapmamız lazım. De giyinme kabini yeter, yetersiz diyorlar. Yeni modellerini güncelinden dizmek de lazım. Şimdi alanı ve lisansı aldık. Yeni ürünlerimizi bir görelim. Oh, plaj, plaj ürünleri. Güzelmiş. Bunları da bir onaylayalım fiyatını. Galiba altı marka geldi. altı tane ayrı ayrı stand olacak bunlara. Şimdi şu elbise için bundan veriyorum dört tane. Bu etek için bundan veriyorum bir tane. Erkek kazak ve kadın gömlek için şundan veriyorum dört tane. Kadın ve erkek plaj giyim için de şunlardan veriyorum iki tane. Şimdi altı ürün için altı tane kutu veriyorum siparişini. Şimdi yeni alan burasıydı. Burayı boyayalım. Evet, giyinme kabinleri yetersiz olduğu için şu kabinleri bir satacağız. Buraya yeni giyinme kabinleri alacağız. Son modeli bu sanırsam. Bundan beş tane alalım. Bakalım boyutuna göre arttırırız. İyiymiş, asmış da bunlar büyükmüş ya. Bunu nasıl yan yana buraya sığdıracağız bilmiyorum beşini ama deneyelim bakalım. Evet, bu şekilde beş tane yerleştirebildik. Bunlar daha geniş ama işte bilmiyorum, sadece bir tane arttırmış olduk. Son model koyunca da çok mantıklı bir hareket olduğunu bilmiyorum ama şuradan geçebiliyorlar yalnız. Sorun yok, buradan geçiyorlar. Evet, elemanlarımız yeni ürünlerini yerleştiriyorlar. Tanımladığım yere buraya elbise, işte şuraya erkek plajlık, kadın plajlık. Bir tanesini iptal ettim. Şu şorttan iki tane vardı ya. Onun yerine buraya etek koyduk. Onun haricinde erkek kazaklar pembiş pembiş burada, kadın gömlekleri de burada. Aslında gömlekleri de gene şu tarz şeylere koyabilirdik ama yer problemimiz var ve mağaza genişletmesi bir sonraki altmış levelde sanırsam böyle bu şekilde oldu.
Evet, depo çalışanlarımız yetişemediği için kırk beş ve elli levelde gelen iki depo çalışanı daha işe alıyoruz. Umarım şimdi yerine daha hızlı atarlar. Evet, altmış level olduk. Şimdi on üçüncü alanımızı açıyoruz altmış beş bin dolara. Yeni markamız bu. Almadan önce hepsi belli ki ayakkabı olacak. O yüzden dört tane de ayakkabı standı alıyorum. Yeni alanı buradan vermiş. Ben en baştan verir diye düşünüyordum ama maalesef buradan vermiş. Artık buradan yeniden ayarlayacağız. Şu zeminle duvarı boyayalım. Zemin ve duvar boyandı. Evet, şuraya aldım giyim, giyinme kabinlerini ve kıyafetleri şuraya kaydırdım. Şimdi boşalan alana yeni alacağımız ayakkabı lisansları gelecek. Reyon görevlimiz yetişemiyor. O yüzden reyon görevlisi altmış levelde bir tane daha alabiliyoruz. Alalım yedinci reyon görevlimizi. Ve depo çalışanı da bir tane daha alabiliyoruz altmış levelde. Ondan da alalım birer tane. Şimdi yeni markamızı alacağız. Erkek panduf, terlik, kadın panduf ve terlik olmak üzere anlaşmayı yaptık. on altıncı markamızda hayırlı uğurlu olsun. Evet, şu dört ürün yazlık terlik belli ki bunlar. Onun dışında kadın pandufla erkek panduf. Bunlar için standını da hemen şöyle satın alalım. Ha, kutusunu da alalım. Şimdi bu yeni ayakkabı lisanslı ürünleri alalım. Evet, yeni terliklerimiz de yerleşti. Şimdi reyon çalışanları onları dolduracak. O sırada depo çalışanları da depoyu dolduruyor. Bir sonraki kıyafet lisansına kadar ve mağaza genişletmesine kadar devam ki. Evet, depo alanı yetersiz kaldığı için depoyu bir seviye büyütüyoruz. Böyle şemalsiz oldu. Bir seviye daha büyütelim. Böyle daha iyi. dört tane depo rafı ve biraz daha kutu alacağım. Evet, bu şekilde oldu. İki rafımız daha var. Ben şu fazla ürünleri bir doldurup artık bazı ürünler iki olacak. Evet, depo bu şekilde oldu. İki tane raf ekledik. Bazı ürünleri ikiye çıkmak zorunda kaldık. İki tane daha ekstra rafımız var burada.
Evet, altmış beş level olduk. Şimdi mağaza genişletmesi on dördü satın alabiliriz. Aynı zamanda kıyafet lisansımızı da satın alabiliriz. Artık altmış beş level ile erkek kazak, kadın şapka, kadın şort, kadın etek ve kadın kazak lisans anlaşmamızı yaptık. Bu da on yedinci lisans anlaşmamız. Geriye iki lisans kaldı. yetmiş ve yetmiş beşte olmak üzere. Stoktan kontrol edeceğimiz üzere buymuş yeni ürünler. Şu sanki benzeri vardı gibi ama bunların bir fiyatını onaylayalım. Evet, fiyatlarını onayladım. Şimdi bunlara özgü standlar alalım. Erkek kazakla kadın sweatshirt için ikişer taneden dört tane bundan. Kadın şort ve etek için birer tane bundan. Şapka için de bundan alalım bir tane de. beş tane bundan yeni kutu alıyorum. Bunları bir satın alalım. Yeni alan sürekli bu tarafa doğru genişliyor. Artık buradan genişlemiyor. Bu tarafa doğru genişliyor. Şimdi bunları en sona almadan önce boyayıp zemini ve bu duvarını tamamlayalım. Zemin ve duvar boyama işlemi tamamlandı. Evet, buradan geçebiliyorlar sorunsuz bir şekilde. Bu yeni ürünlerden sipariş verelim. Yalnız bu bere buna olmuyormuş ya. Bunu boşuna aldık. Paketleyip şöyle satalım. Galiba şapka stand almam gerekiyor. Evet, bütün ürünlerimizi yerleştirdik. Erkek kazak, kadın kazak, kadın şort ve etek, bir de en son mor şapkayı da yerleştirdik. Şöyle göstereyim. Kadın kazak, erkek kazak, kadın şapka, şort ve etek olmak üzere burada bu şekilde oldu. Mağaza bu tarafa doğru genişliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yetmiş dört level olduk an itibariyle. yetmişte neden durdurmadım? Çünkü şu depoyu göreceğiniz üzere bir sürü raf aldım. Depoyu dört seviye daha genişleterek beşinci seviyeye ulaştırdım. Bir sürü raf aldım, kutu aldım, ürünleri arttırdım. Parayı kısacası ürüne bağladım yani. Zaten paramızın da azaldığını sizler de şahit olmuşsunuzdur. Kısacası yetmiş dördüncü levele kadar oyunu ben hızlandırdım. Bir level sonra bütün kıyafet lisanslarını açmış olacağız. Şurada göreceğiniz üzere. Ee, şu an mesela bu açık. Sadece satın alacağız. yetmiş beşte birazdan yetmiş beşinci levele geldiğimizde açacağız. Ve oyundaki bütün lis-, kıyafet lisanslarını açmış olacağız. Yalnız şunu belirtmeliyim ki yedi reyon görevlisi yetişmiyor. Kesinlikle depo çalışanı yetiyor ama reyon görevlisi kesinlikle yetmiyor. Bunu belirtmek istedim. Daha fazla da reyon görevlisi açılmadı. Yani diyelim ki otuz ikinci alana kadar oyunu açan biri nasıl yetiştirecek tam anlayamadım. Kısaca son durum bu şekilde. Arada destek attım. Bir yandan da depoyu düzenledim. Şu günlere geldik. Biz yetmiş beşinci levele gelirken şu alan on beşi açalım. Marka anlaşmamızı da yapalım. Yeni gelen ürünlere bakalım şöyle bir. Evet, hepsi şu, bu. Güzel kıyafetler gelmiş. Hepsinin fiyatlarını onayladık. Şimdi bunlara stand alalım. Yeni açtığımız yeri de boyayalım bu arada. Yeni açılan yer burası oldu bu sefer. Şöyle bir duvarını boyayayım. Bir zeminini boyayalım. Tamamdır. İlk önce şu ayakkabıların yerini bir değiştirelim. Şöyle yan yana şu tarafa alalım. Şimdi şu iki ürün için bir stand alalım. O iki ürün için bundan dört tane. Şu iki ürün için de şunlardan ikişer tane. Şunun için de şundan bir tane. Şimdi bunları bir yerleştirelim. Bu iki tişört için burayı uygun gördüm. Şuraya yerleştiriyorum. Daha doğrusu tişört ve kazak için. Evet, mağazada fazla yer olmadığı için şu ikisi kalsın. Onları birer çalışalım şimdilik. Şimdi bu yeni ürünlerden birer tane alalım. Evet, erkek kazak buraya gelecek şekilde, kadın tişört buraya gelecek şekilde, bu eşortman takımı gibi olan şey buraya gelecek şekilde ve şu şişme yelek gibi olan şey de buraya olacak şekilde ayarladık. Mağazanın son hali budur. Evet, şimdi yeni günü başlatacağım. Lakin bir sonraki mağaza genişletmesini yapmadan yetmiş beşinci level olduğumuzda şeyi yapabiliriz. Direkt lisans alıp bulduğumuz boşluklara, e, yapıştırıp geçebiliriz kıyafetleri. Çünkü ben aşırı yoruldum ve finali bir an önce vermek istiyorum. En çok da reyon çalışanları yordu beni ya. Depo çalışanları da yordu beni. Çünkü sen tanımlıyorsun bir şekilde düpdüzgün yapıyorsun. Adamlar gelip gelip buraya alakasız yerlere koymaya başlıyor. Sırf sıfıra düştü, kırmızı oldu diye. Normalde bir ürün tanımlıysa şuna mesela gidip bunun başka bir ürün koyma, değil mi? Yani ben düzeltiyorum onlar bozuyor. Ben yapıyorum onlar yıkıyor.
O yüzden beni birkaç saattir beni yoruyorlar. Bayağı yordular. yetmiş beş level olunca gelecek malzemeler bunlar. Bunların şimdiden standını alalım. Erkek pantolon, gömlek, şort, tişört. E, pantolon ile gömleğe şu tarz bir stand alabiliriz. Standart bundan hep aldık zaten gömlek tarzı şeylere. Evet, yetmiş beşinci levelde gelecek gömlekler şuraya gelecek. O gömleğin pantolonu da buraya gelecek. Erkek şort da buraya gelecek. Erkek tişört de buraya gelecek. Evet, yetmiş beş level olduk. Şimdi kıyafet lisansını alıyoruz ve finale doğru gidiyoruz. Yeni ve son ürünler bunlarmış. Onaylayalım fiyatlarını. Kıyafetler de gitgide pahalanıyor. Bu dört yeni üründen sipariş verelim hepsine ikişer tane. Gömlekler burayaydı. Pantolonlar buraya. Tişörtler buraya. Şortu da buraya konuşmuştuk. Buraya koyuyorum. Evet, oyundaki bütün kıyafet lisanslarını açtık. Ürünlerin hepsi bura. Özel tasarımdan tasarlamak isterseniz siz oyununuzda yirmi bir hatta yirmi üçe kadar çıkabiliyorsunuz. Biz bu bölümde özel tasarım yapmadık çünkü birbirinin aynısı olup duruyordu. Sadece tişört, şapka ve elbise tasarlayabiliyoruz maksimum şu an bu oyunda. on dokuz markanın on dokuzunu da açtık. birden on dokuza kadar bir sürü çeşit çeşit kıyafet gördük. Çoktan zaten bütün mobilyaların kilidini açmıştık. Hepsi de burada. Ürünlerimizin tamamı da burada. Mağaza stoğu ve depo stoğu olmak üzere bu şekilde ilerliyor. Burada da genel stoğu görüp fiyatlarını güncelleyebiliyoruz. Reyon ve depo görevlisine maksimuma geldik. Eğer kasa alırsak kasiyer alabiliriz diye tahmin edebiliyorum. Bütün çalışanlarımızın kıyafetlerini tasarladık. Mağaza yönetiminden otuz ikinci alana kadar alabiliyoruz. Ama cidden her seferinde daha da pahalanıyor ve zorlaşıyor. Depo alanından ben altıya kadar büyüttüm. Sizler çok daha büyütebilirsiniz. Tabelamız zaten ilk günden beri aynı. Alışveriş çantamızı da birkaç bölüm önce tasarlamıştık zaten. Burada alışveriş çantamızı da değiştirebiliyorduk. Günlük ödemeler var. Hiç dokanmıyor bile genel bütçemize. Böyle genel sıralamalara bakarsak oyunda ilk üç sıralama bu üç arkadaştaymış. Biz bin iki yüz otuz altıncıymışız. Şu kadar ciro yapmışız bugüne kadar. En yüksek seviye galiba biri bug yaparak bir milyon beş yüz bininci seviyeye ulaşmış. İkinci ve üçüncü sıradaki arkadaşların seviyeleri daha gerçekçi geldi bana. bin dört yüz doksan birinci sıradayız yetmiş beş level ile. En çok satan ürünümüz bu tasarladığımız tişörtlerin toplam sat-, satma miktarı. Bu da bir sıralama yapmışlar. İlk üçte bu üçü var. Biz de bin yüz yirmi yedinci sırayla otuz üç bin beş yüz tişört satmışız özel tasarladığımız kıyafetlerden. Maksimum oyun sürelerine gelirsek ilk üçü bu şekilde. Biz ise yirmi bir saat oynamışız bu oyunu. Müşteri memnuniyetinde de yüzde doksan üç, bayağı bir kişi yüzde yüz yapmış. Bu da tabii stokları sürekli dolu tutup, e, giyinme kabinleri yeterli olduğu sürece devam ediyor. Oyunda galiba bir hoparlör alıp müzik de açabiliyoruz ama biz telif yememek için böyle bir şeye girişmedik. Kafamıza göre buradaki belirlenen renklerden yapıp boyayabiliyorduk.
Şöyle F ile seçip buradaki boyalardan, renklerden, desenlerden alıp kafamıza göre boyayabiliyorduk. Mankenleri giydirebiliyorduk. Bunun bir artısı oluyor mu müşteriye bilmiyorum ama bunlar da yapabildiklerimizin arasındaydı. Evet, bir serinin daha sonuna geldik. Eğer yapabilirsem bu oyunun save'ini Discord sunucumuza koyacağım. Oradan ulaşıp siz de yetmiş beşinci levelden devam edip bu sosyete pazarını, iç dizaynını komple değiştirebilirsiniz. Deposunu değiştirebilirsiniz. Oyunu ilerletip şu alanları da açabilirsiniz. Evet, Kick ve Discord adreslerimiz videonun açıklama ve hakkımda kısmında mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Discord sunucumuza bu oyunun save'ini bırakacağım. Bu serilik bu kadar diyelim ve finali verelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz yorum yapmayı, kanala destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki serilerde, maceralarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.